Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şöyle kameramı açayım. Bugün çalışmıyorum ama ufak bir teslimatım var sayılır. <laughs> Ufak bir emanet götüreceğim. Giderken de bana bir aydır Instagram D M'den yazan küçük kardeşler var. Kardeşler diyeyim, çocuklar diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Bir aydır abi okula gelir misin diye ısrarla ama <laughs> yani hiç vazgeçmediler, ısrarla yazıyorlar. Şimdi önce okula uğrayacağım. on bir buçuk demişlerdi de on bir on geçiyor. Acaba denk gelecek miyiz bilmiyorum. Okulu da bilmiyorum bu arada. Tarif ettiğine göre gideceğim. Misafirliğe de eli boş gidilmez diye düşünüyorum. Yani onlara da bir, ufak bir şeyler alırım diye düşünüyorum marketten. Şöyle saat on bir on. Bayağı olmuş ya. Gece çok geç uyudum. Bugün geç uyandım. Saat dört gibi uyudum herhalde. Ee, gece, aynen gece dört gibi uyudum. Abi <laughs> araba yan yan gidiyor. Ne oluyor? Abi kapını açık. <laughs> Arabada sağlam bir şey yok. Neyse. Ee, ne diyordum? Geç uyudum işte saat dört gibi. Ee, saat dokuzda falan uyandım. Bu hafta sınav haftam olduğu için biraz da ders çalışıyorum. Sayılır. Sayılmaz da yani biraz çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam okul şu arkada olması lazımdı. Ama benim market bulmam lazım. Aşağıda market bulur muyum acaba? Hatırlamıyorum ya. Şurada yukarıda var da yukarı dönüp tekrar aşağı dönmek istemiyorum. Çok uzayacak yol. Şöyle bir üç harfli marketlerden bir tane buluruz burada. <laughs> üç harfli dedim de reklam olmaz. Neyse. Hop. Ben hiç lambaya bakmadım ama herkes gitti ama. Aa, burada varmış. Ben şuradan ufak bir şeyler alayım. Bir şey alacağım ya. Bir şeyler değil. Bilmiyorum ya. Bana çikolatalı süt mü alsam? Bakayım. Aynen. Kaç kişiler ama? on tane alsam ondan. Kaç kişiler ki acaba? bir, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu kulye devrilirse sıçtık. sekiz,
Başka marka olsa olur mu?
dokuz,
Yok ya, bu hep bunu.
Korktum. Şundan mı alsam ya? Şundan. Altı. Aa, bu şey değil mi? Çok iyi. Ne oluyor? Şöyle altı. Şöyle bir poşet bir şeyler aldık bakalım. Bir de çocuklar beni karşılamazsa <laughs> çok gülerim. O kadar çağırdılar. Gidelim bakalım. Muhtemelen bana ne yazmıştı? Beden eğitimi dersi var dedi son iki ders. Artık kaç kişiyle karşılaşacağım hiç bilmiyorum ama on kişilik bir şeyler aldım. Şurada mıydı? Herhalde buradaydı. Buradan girdim. Kameramız açık. Neyle karşılaşacağım hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Ama bu videoyu izliyorsunuz, yanınıza geldim o kadar. Bir beğenin, yorum atın, bir şeyler yapın ama. Bu okul herhalde. Evet. Girişi nerede acaba? Orası sanırım. Ama bunun girişi nerede? Ora özel eğitim okuluymuş. Ve bura. Burada pek öğrenci varmış gibi durmuyor. Neyse var herhalde. Var var. Ama girişi nerede? Hadi kaybolduk. Aa, buldum. Bakalım ne zaman gelecekler. Saat on bir yirmi bir. Ben burada biraz bekleyeyim. Beni görürlerse artık şanslarına. Birazdan devam ederiz. <laughs> Aa, geldi biri.
Evet, yarım saattir bekliyorum. Yarım saattir sizi bekliyorum. Sen yazmamış mıydın bana?
Onur Hançer misin?
Evet. Bak size bir şeyler aldım, al.
Bir dakika abi.
<laughs> Yarım saattir bekliyorum. Gel abi. Evet.
Gamze gel.
Paylaşıyorum.
Nereye?
Onur.
Abi sen misin?
Evet al. Süt al hadi.
Takip ediyorum seni ha. Ben mi alayım?
Al on tane aldım. on kişi aldım.
Tamam.
Hadi bak başkaları almadan.
Tamam ben tamam ben meyve suyu alıyorum.
Al.
Tamam abi sağ ol abi. Abi ben de seni takip ediyorum.
Rica ederim. Al hadi al bunu.
Abi Instagram hesabını abi takip edeyim.
Size aldım.
Teşekkür ederiz abi.
Onur yazınca çıkıyor Onur Hançer.
Ha, o ne abi? Tamam abi.
Hadi hocalarınız beni dövmeden kaçın.
Tamam abi hadi görüşürüz.
Lan o düştü. Dağıtın arkadaşlarınızı hadi.
Tamam abi ben kendimi alırım. Abi alabilir miyim?
Onları dağıt ha.
Abi bir tane Abi alabilir miyim?
Tek başına yeme. <laughs> Al.
Oo, hepsini tek de yerim.
Abi abi
Evet.
Abi.
<laughs> Efendim.
Abi hesabını takip
<laughs>
Abi adın ne?
Abla.
Onur.
Abla mı?
Al. <laughs> Kendine al.
Abla. Almadım abi.
Hadi utanmayın, al onu da.
Ya ben bunu ya ben bunu almadım ya. Bu videoyu takip etmeyin Onur abi.
Bu da son. Bu da son.
Aa, Onur abi sen Abi.
Hadi gidiyorum evet.
Abi kamera var mı? Abi. Abi
<laughs> Çok kalabalık oluyor, ben kaçacağım. <laughs>
Abi kamera.
Evet çekiyor çekiyor. <laughs> Zor kaçtım. Çok kalabalık oluyor, sonra hocalar bizi pofenklemesin. Neyse <laughs> biraz korktum. <laughs> Şeyden korktum ya. Öğretmenler gelirse sen kimsin, nesin, necisin? İki saat onlara açıklama yapacağım. Niye dağıtıyorsun bunları diyecek. Süt aldım ya, bir şey yapmadım. Ee, gençler takip edin ya, o kadar geldim. <laughs> Sizden kaçmak için ara sokaklara girdim bu arada. Neyse, bizim iki tane yağımız vardı, onu bırakmaya gidelim. Çocuklar da tanıyormuş beni ya, çok şaşırdım. <laughs> Bu kadar tanındığımı bilmiyordum. Ya kamerayı açmayı unuttum sandım ya. İyi ki açmışım. Abi diyor, abi diyor, o diyor, bu diyor, o diyor, bu diyor. Ama hanginiz hanginiz? Ben tanımıyorum ki. <laughs> Birileri bana yazdı ama hanginiz hanginiz? <laughs> Neyse. Gençler sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim bu kadar ilgi gösterdiğiniz için. Bu kadar beklemiyordum. Hatta hiç gelmeyeceksiniz sandım da. O kadar bekledim. Şurada çok gürültü yapıyor. Neyse. Çok fazla neyse diyorum ya. Niye böyle? Türkçem bozuldu herhalde. <clears throat> Ee, buradan yürüye yere gideceğim. Oradan geri geleceğim. Yarım saat. Hava çok güzel. Tam böyle gezmelik aslında. Ben de çalışmıyorum ama sınavlarım var maalesef. Gezemiyorum. Gezemiyorum. Parasızlık çok zor. Bak bu arkadaşlar bir aydır bana yazıyor abi okula gelir misin diye. Gelirim. <laughs> Bu kadar ama. Hiçbirinizi tanımıyorum, özür dilerim. Bundan sonrakinde artık başkalarının yanına giderim. Çok fazla yazan var. Hangisi kim? Hangisi hangi okulda? Hangisi hangi mahallede? Hiçbirini bilmiyorum. Neyse bakalım. Her hafta bir içerik işte ya. Ee, bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız artık beğenin, yorum yapın. Kanala abone olun. Çocuklar size söylüyorum bak, arkadaşlarınıza söyleyin abone olsunlar ya hadi. <laughs> Oy sen nesin öyle? yüz yirmi beş yazıyor, sen yüz yirmi beşlik değilsindir umarım. Neyse. Ee, bu video bu kadar olsun. Ee, hepinize tekrardan teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Bunu da umarım bugün paylaşırım. Bugün değil de yarın paylaşabilirim herhalde ya. Zaman sıkıntım var biraz. Görüşürüz. Teşekkürler.